Bugün size Eleaf iStick Pico'yu tanıtacağım. Evet, bu cihazın ilk başta kutu açılımıyla başlayacağız. Sonra ayarlarına bakacağız, genel fonksiyonlarına bakacağız, dizaynına bakacağız, kafa bölümüne bakacağız, atomizer'a bakacağız. Çünkü biliyorsunuz bu atomizer Eleaf'in ürettiği bir atomizer. Melo üç atomizer'sı. Buna da kısa bir şekilde bakacağız. Buhar ve tat testi yapacağız. Ve son olarak da bu cihazla alakalı fikirlerimi videonun sonunda size beyan edeceğim. Ve tavsiye edip etmediğimi söyleyeceğim. Ee, ilk başta kutu açılımıyla başlayalım. Eğer sorularınız varsa Instagram hesabımı sizinle şurada bir yerde paylaştım. Ee, ve video yorum kısmında YouTube'dan da sorularınızı sorabilirsiniz. Yani iki yolunuz var. Eğer kanalıma da abone olursanız beni ayrıyeten motive etmiş olursunuz. Hemen başlayalım. Evet, ürün size böyle bir kutunun içinde geliyor. Ee, şurada direkt görüyoruz ki e, güncelleme yapılabilir bir cihaz olduğunu yazıyor. Ve bakalım bu kutunun içinde neler varmış. Evet, bir adet iStick Pico var. Bir adet U S B kablosu var şarjını doldurmak için. Ve bir tane de kullanım kılavuzu var ama kullanım kılavuzu ya Almanca ya İngilizce oluyor genellikle. Türkçe yok. Ee, başka bir şey yok. Bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki kafa bölümünü, yani bu bölümü e, ayrıyeten almanız gerekiyor. Genellikle set ile satılsa da kafa bölümüne bir bakalım. Evet, kafa bölümü de şu şekil bir kutunun içinde geliyor. Melo üç kafası. E, kutunun içinde bir atomizer var, Melo üç. İki tane coil var. sıfır nokta üç ohm ile sıfır nokta beş ohm coil'leri var. E, E C coil'ler. dört tane de ayrıyeten, e, şeylerimiz var. Contalarımız olması lazım. Ve bir kutuyu açalım. Evet, burada görüyoruz işte contalar var. Açtım şimdi kutuyu. E, bu contalar eğer, e, contalarda bir problem yaşarsanız değiştirmeniz için burada tankın oradaki contalar için farklı farklı renklerde dört tane, e, burada contamız var, lastiğimiz var. E, ve işte bir de kullanım kılavuzu var ayrıyeten. Başka bir şey de yok. Evet, tabii iki tane de, e, burada coil vardı. Bunları kullandığım için şu an burada ne yazık ki size gösteremiyorum. Bir haftadır bu cihazı ben aşağı yukarı kullanıyorum ve denememde bulunuyor. Eğer, e, atomizer'e likit koymak istiyorsanız, likit doldurmak istiyorsanız bu bölümü, yukarıdaki bölümü şöyle çevirerek açmanız gerekiyor.
Ve burada gördüğünüz gibi kenardan e, likidi doldurabiliyorsunuz. Ortaya koymuyorsunuz çünkü ortadan e, hava e, deliği var. Oradan çekiyorsunuz zaten. Onun için şu kenarlardan dolduruyorsunuz. Ve sonra bunu kapatmak için de aynı şekilde böyle kapatıyorsunuz. E, aşağı bölümde ise e, Atomi-, e, Atomizer'ın Airflow dediğimiz e, hava kanalı var. Bu ne yazık ki gözükmüyor. Yani ne kadar açıp kapattığınız. Bunu deneyerek yapıyorsunuz. Şurada çeviriyorsunuz şöyle. Ve burada tık ediyor. Şimdi duydunuz mu bilmiyorum. Yere çeviriyorum açmak için. Ve tık etti. Ve bunu yani deneyerek e, kullanıyorsunuz. E, ondan sonra şuradaysa e, akü kapağı var. Yani pili buraya koyuyorsunuz. Şöyle baktığımızda da gerçekten çok uyumlu olmuş. Yani e, kapak ve şuradaki bölüm, yani kapak ilk başta rahatsız edici gibi gösterse bile çok uyumlu e, buranın kafasıyla beraber. E, ayrıyeten şarj etmek istiyorsanız cihazı şu bölümden şarj ediyorsunuz. E, eğer wattı değiştirmek istiyorsanızsa artı ve eksi cihazın altında e, buradan yapıyorsunuz. İlk başta tabii biraz rahatsız edici olabilir ama bence bir yandan da güzel. Yani cebinize koyduğunuzda e, buraya gelme gibi bir ihtimaliniz olmuyor. Buradaysa iStick Pico yazıyor e, cihazda. Yani çok sade, çok güzel bir cihaz. Şimdi ayarlar bölümüne bir göz atalım. Evet, cihaz yetmiş beş watt arkadaşlar. beş tıklamayla, beş kez tıklamayla cihazı açıp kapatabiliyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş diyoruz, kapandı. bir, iki, üç, dört, beş diyoruz ve açılıyor. Eğer tuş kilidine yapmak istiyorsanız artı ve eksi tuşlarına aynı anda basarak kilitliyorsunuz. Lock diyor ve aynı anda basarak, aynı anda basmanız gerekiyor. Ve unlock diyor ve tuş kilidi açıldı. Tuş kilidi e, yaptığınız takdirde e, devam kullanabiliyorsunuz cihazınızı. E, şuradaysa ateşleme tuşuna ve eksi tuşuna aynı anda bastığınızda Stealth on diyor. Bu yani display kapalı iken, ekran kapalı iken e, çekebiliyorsunuz. Yani ekran kapalı oluyor çekerken kısacası. Ve e, aynı anda yine eksiyle ateşleme tuşuna bastığınızda Stealth off diyor. Yani bu fonksiyonunu kapattınız. Şimdi çekerken display'iniz e, açık olacak. E, sonra e, ayrıyeten Ayarlara girmek için üç kez, şimdi biz watt modundayız. üç kez ateşleme tuşuna basıyorsunuz. bir, iki, üç diye. Ve şimdi watt modunda diyor. Eksi ve artılarla oynayabiliyoruz. Bypass modu var. E, temperature yani T C mod var. Nikel için mesela. Titan için. İşte çelikten için. M bir modu, yani M biri biliyorsunuz, e, buralarda istediğiniz gibi e, şeyinizi kurabiliyorsunuz. Coil'inizin değerlerini falan. E, burada da watt modu var. Evet, e, watt modunda eğer watt'ı en düşük yapabileceğiniz bir watt ve en fazla yapabileceğiniz ise cihaz yetmiş beş watt olduğu için yetmiş beş watt. Evet, e, şimdi eğer cihazınızı kapatırsanız bir, iki, üç, dört, beş tıklayarak ve aynı anda şimdi kapattıktan sonra eksi ve e, e, artı tuşlarına basarsanız şu şekil, o zaman istediğiniz şekilde ekranın e, işte görünümünü değiştirebiliyorsunuz. Şimdi ben e, ters yaptım. Bu şekilde bırakmak istiyorsanız bu şekilde e, bırakıyorsunuz ve ekranın yani farklı e, açılara çevirme ihtimaliniz bulunuyor. Sonra kapalı iken ateşleme tuşuyla eksi tuşuna aynı anda basarsanız size e, şarjınızın voltajını gösteriyor. Yani gücünü gösteriyor. Ne kadar bir e, voltaj e, var. E, eğer e, kapalı iken ateşleme tuşuyla artı tuşuna basarsanız şu şekil size biraz önce bahsettiğim o yapabileceğiniz M bir, M iki modlarını gösteriyor. Bu ateşleme tuşuna basarak burada bu bölüme geçebiliyorsunuz. Burada işte sayılarla biraz e, oynayabiliyorsunuz. E, evet, yani cihazın ayarlarıyla denilecek e, bu. Evet, biraz e, tıklamadığınızda bir şey kendi kendine de gidiyor zaten. E, böyle baktığımızda elde ise e, şunu söylemem lazım ki e, cihaz gerçekten elimde kayboluyor gördüğünüz gibi. E, onun için bence cebe ideal. E, elde de güzel oturuyor. Elde kaybolan bir cihaz. yetmiş beş watt. Bence wattı da ideal. Şimdi bir de buhar ve tat bölümüne bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi e, ayarlar bölümüne baktık. Genel anlamda böyle bir baktık. Şimdi bir de bakalım buhar ve tat açısından e, bu atomizer ve bu cihaz ikilisi nasıl oynuyor bir deneyelim. İçine mentollü Heisenberg likidi koydum.
Evet, ilk başta e, ilk iki çektiğimde biraz daha buhara baktım. E, üçüncü çektiğimde ise tadı daha çok e, almaya yoğunlaştım. Burundan vererek e, buharı daha fazla tat alabilirsiniz. Tadı öyle denersiniz. Bunu da buradan bildirmiş olayım size. E, buhar açısından yorumu size bırakıyorum her zamanki gibi. Bir kez daha çekiyorum. İçindeki likit de biraz ağır, bunu da söylemem lazım. Bence buhar açısından gayet e, güzel. Tat açısından da gerçekten güzel iş e, yapıyor Melo üç hazır coil için. Yani genel anlamda bu cihaza baktığımızda bence bu cihaz e, ben yeni başlıyorsanız bence kesin kes tavsiye ettiğim bir cihaz. Yani burada e, negatif bir e, durum e, bulamadım bu cihaz hakkında. Sadece contalarında zamanla bir aşınma oluyor bu cihazda. E, bu hastalık Eleaf iStick Pico'larda. Başka diyebileceğim bir şey yok. Yani gerçekten her şey dört dörtlük diyebilirim. E, yani bu kadar. E, e, başka bir şey de demiyorum. Yeah.